Herkese selamlar arkadaşlar. Transfer Defteri'nin yeni videosunda karşınızdayım. CS2 için Player Break dönemi artık sona ermek üzere ve transferlerin de yavaş yavaş şekillendiği yerdeyiz. İlk videoyu izlemeyenler için link bırakayım. Orada bazı transferleri konuşmuştuk. Onlara tekrar girmeyeceğim. Daha farklı transferlerin üzerinden konuşmak için de özellikle bu videoyu hazırladım. Hızlıca başlayalım. Navi'de daha önce belirttiğim gibi Makaze takıma transfer olmuştu. Altyapıdan çıkan oyuncu gerçekten Kyousuke ile birlikte merakla beklenen bir oyuncu olduğu için Makaze'nin de aslında Navi kadrosunda yer bulmasını beklemiştik. Tabi hangi oyuncu çıkar? Son dönemlerde formsuz olan İma var, JL var veya işte AWP'ye döner mi iş ama tabi AWP bulunamadığı için Wonderful'un yeri biraz daha garanti gibiydi. İma veya JL ikilisinden JL benchlendi. Çok ciddi bir bonservise takıma katıldıktan sonra aslında geçen sene de Major şampiyonluğunda MVP olan JL'in takımla beraber paralel şekilde performansı düştü. Hatta çoğu maçta takımın istediği skor katkısını veremeyen oyuncu olarak da okların ilk çevrildiği isimdi. JL çok kısa öncesinde bir evlilik yaşamıştı. Bu evliliğin de aslında açıklamasını yaptığı bir video yayınladı ve videoda karşılıklı takımla beraber aldıkları kararla birlikte oyuna bir süre ara vereceğini söyledi. Bu açıklamayı videoda birçok kez tekrarlıyor. Yani beraber aldık bu kararı diyor. Bence burada biraz da hani ben benchlenmedim, ben bıraktım gibi de algılanmasını istiyor gibi. Sonuç olarak bu aradan sonra tekrar üst düzey Counter Strike'a dönmeyi düşünüyordur. Böyle bir ortamda yanlış bir görüntü de olsun istemedi diye düşünüyorum ve ısrarla bundan bahsetmiş. Son zamanlarda oyundan keyif almadığını, çalışmak istemediğini ve performansına da yansıdığını belirterek de dediğim gibi bir süre Counter Strike'a ara veriyor. Navi de böylece entry rolündeki JL'i benchledi. Şimdi tabii enteresan bir durum oldu. JL benchlendiği için acaba içeride Bit daha agresif bir pozisyon olan, yani orijin olan entry'e mi döner? Hatırlarsanız Simple dönemlerde takımın entry oyuncusu Bit'ti zaten ve gerek headshot oranı olsun gerek agresif oyunuyla beraber oyunun en iyi eğimlerinden bir tanesine sahip. Tabii son dönemlerde JL geldikten sonra o biraz daha lurk oyuncu profiline dönmüştü. Bence entry'e geçmek için çok daha iyi bir karar olabilir Bit adına. Eski pozisyona dönmesi, agresif oynaması onu çok özel bir oyuncu yapıyor. Makaze ve İma biraz daha dengeli oyuncular, biraz daha takaslı oynamayı seven oyuncular, biraz daha ikinci, üçüncü olmayı seven oyuncular site'e girerken bu noktada Bit'in entry'e geçişini görebiliriz gibi diye düşünüyorum. Tabii Navi'nin formsuzluğu içerisinde bir parça yerinden oynamış oldu. Yani birçok nokta var. İşte Wonderful ve İma'nın hala sakarlıkları takımda olduğu sürece Navi'nin şampiyonlukları oynaması zor ama Makaze'nin gelmesiyle beraber içeride pozitif bir ortam oluşacaktır. Tabii bu ne kadar etki edecek veya takım nasıl çalışıyor bilemiyoruz. Biraz daha pozitif bekliyorum. Biraz daha iyi bir hava bekliyorum Navi'den ama tabii şampiyonlukları oynayabilir mi? Onun için biraz daha gözlemleyeceğiz. Tabii Makaze'nin de gelir gelmez vereceği katkı merak konusu. Buradan Spirit'e geçelim. Zweih transferini zaten daha önceleri ufak ufak sinyal şeklinde size göstermiştim. Ve beklenen şekilde genç oyuncu Zweih Nemiga'dan Team Spirit'e transfer oldu. Ayrılan oyuncu da Magixx oldu ki zaten performansı itibariyle tahmin ettiğimiz isimlerden bir tanesiydi.
Ana kadroda, yani Team Spirit'in ilk kurulduğu kadrodaki son iki oyuncuydu. Split'te Magisk'le beraber Chopper ve onun da ayrılmasıyla beraber artık Chopper tek başına kaldı ana kadro içerisinden, takımın ilk kurulduğu kadrodan diyebiliriz. Tabii Magisk'in yerini nasıl doldurur, pozisyonlar aynı mı diye merak edenler olacaktır. Ekrana getireyim. Aslında iki oyuncu da Anchor ve Lurk oyun rollerine sahip. Tabii ki Zweih'in Nemiga'da bazı site farklılıkları var. Örnek veriyorum, Magixx Split'teyken A Anchor oynarken Zweih belki aynı haritada B Anchor oynamış. Bu tarz farklılıklar var. Tabii ki bunlar olacak ama hani Anchor oynamayı bilen, Lurk oynamayı bilen bir oyuncu için site değişikliği çok kolay aslında. Çünkü yapması gereken her şeyi biliyor. Sadece alışkanlık ve biraz daha üzerine resmi maç oynamayla gelişecektir. O yüzden bence direkt yerine bir transfer oldu diyebiliriz. Zweih zaten daha önce de bahsetmiştim. Donk'un Bold Prediction olarak HLTV sıralamasında birinci seçildiğinde bahsettiği bir oyuncuydu. Yani genç oyuncunun çok iyi şeyler ortaya koymasını beklemişti Donk. Donk da bu arada Magisk'in gitmesine en çok üzülen oyunculardan bir tanesi. Bu ikilinin arkadaşlığı gerçekten iyi durumda. Zaten videoların çoğunda görüyorsunuz. Hep ikisi beraber yan yana konuşuyorlar veya espri yapıyorlar. Etkilenecektir genç oyuncu tabii ki de ama tabii çok hırslı ve başarıya aç bir oyuncu olarak da Donk kısa süre içerisinde Zweih'le de tekrar takım arkadaşı ilişkisini kuracaktır. G2'ye gelelim. Tabii bu karışıklar içerisinde en hareketli takımlardan bir tanesi de G2. Zaten son bir yıl içerisinde önce NiKo'yu sonra m0NESY'yi kaybeden takım tam bir kaynayan kazan şeklinde. Son olarak da ayrılması beklenen IGL Snax'e de yolların resmi olarak ayrıldığı açıklandı. Snax geçen sene Temmuz ayında gelmişti arkadaşlar ve geldikten sonra önce Blast Fall finalleri, üzerine de Blast Dünya finallerini G2'ye kazandırmıştı. Tabii ki burada m0NESY ve NiKo'nun da yer alması kadroda önemli. Bunu mutlaka ekleyelim. Fakat sonrasında bu iki tane süperstar takımdan gittikten sonra Snax'in ortaya koyduğu çözümler de çok çok iyi görünmüyor. Yani takımın seviyesi düştükçe aslında Snax'in de çözüm üretmesinin zor olduğunu gördük. Zaten Snax transferi daha önce bahsettiğimiz üzere işte Taz'la beraber bir Polonya lobisiyle başlayan bir süreç var. Hatta APC eksikliğinde m0NESY'nin ayrılışı sonrası Hades da yine bu Polonya lobisinden ortaya çıkan bir transferdi. G2'da bir süre sonra tamamıyla bu Polonya lobisinden çıkmaya karar verdi. Önce Hades'la kontrat uzatılmadı. Sonra Taz'la yola ayrıldı ve şimdi Snax'le birlikte aslında tamamıyla bu yapıdan çıkıyorlar. Ya kağıt üzerinde bir yıl çok çok kötü geçmedi G2 için ama G2 şampiyonlukla oynayan bir takım olarak da uzun süredir istikrarlı başarıdan çok uzak. Bu yüzden Snax yerinde de Hunter'ın IGL rolüne geçeceğini söylüyorum. Beşinci kim olacak? Tabi burada MATYS'in adı konuşuluyordu. Fnatic çukurunda yıllardır uğraşan MATYS benim beğendiğim entry oyuncularından, skor oyunculardan bir tanesi. Yani Malbs'la beraber ikisini düşündüğümüzde HeavyGod'da biraz daha lurk rolünde çok önemli skorlar olacaktır diye düşünüyorum. Hunter IGL'ye geçecek, SunPayus da EPIP. Yani G2 bence ideale yakın bir kadro kurmaya hazır. Yani tabii ki süperstar almak kolay değil şu an. Kimse alamıyor kolay kolay Falcons dışında ama böyle bir ortamda bence rollerin, agresifliğin, firepower'ın yüksek olacağı bir takım olacak G2. MATYS transferi bu arada resmi olarak açıklanmadı. Büyük ihtimalle kontrat tarafında bazı problemler var diye düşünüyorum ama G2'nun ay sonunda oynayacağı IEM Köln'de biz MATYS'i göreceğiz büyük ihtimal. Çünkü takımı kadrosuna yazılmış. Öyle bir bilgi çıktı. Yani G2'nun O NiKo'lu, m0NESY'li, işte büyük şampiyonluklar kovalayan takımlarından daha mütevazi bir takıma geçtiğimizi söyleyebiliriz ama bence takımın potansiyeline baktığında çok tehlikeli bir takım. Eğer Hunter IGL'li biraz kıvırabilirse, ki onun da ilk denemesi olacak bu kadar büyük bir takım içerisinde, G2'nun bence yılın ikinci yarısında daha iyi sonuçlar almasını bekleyebiliriz. Tabii ki Navi'de konuştuğum gibi hala şampiyonluklardan uzak bir takım. Arada belki biraz daha düşük seviye turnuvalarda bir şeyler çıkarabilirler. Ufak ufak transferler var yine dünyada, bunları konuşacağız ama merak ettiğiniz özellikle Türk Counter-Strike sahnesinde neler oluyor diye çok hareketli dönemlerden bir tanesini geçirdik son bir hafta içerisinde. Öncelikle ekrana bir görsel getireyim. Tabii bu görseli size bir 7-8 ay önce söylesem, hani 2024'ün sonunda desem ki böyle bir Türk oyuncu en başarılı kadromuz bir CIS organizasyonu altına geçecek. Eternal Fire tarihinde ilk kez Polonya bayrağını temsil edecek ki Sangal'da yine bir CIS kadrosuyla oynayacak ve bayrağını taşıyacak desek, herhalde çoğunuz şaka yaptığımı düşünürdü. Fakat son geldiğimiz durum bu. Aurora'dan başlayalım. Tabii Aurora'nın durumuna alıştık ama çok hareketli bir hafta geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Çünkü XANTARES'in IEM Köln'de oynayamayacağıyla ilgili bir haber çıktı ve xfl0ud takımın stand-in'i olacak. Geçici oyuncusu olarak turnuvada yer alacak. XANTARES bununla ilgili bir açıklama paylaştı ve açıklamasında elde olmayan sebeplerden dolayı turnuvaya katılamadığını ve üzgün olduğunu belirtti. Zaten XANTARES'in ne kadar dedike biri olduğunu biliyorsunuz. Yani çocuğun doğumunda dahi turnuvadaydı ve onun hani kişisel sebepler derken isteksizlik veya işte kafa dinleme vesaire değil, baya baya bir engelle karşı karşıya kaldığını söylemek lazım. Tabii çok detaylı açıklama yapmadığı için de bunları da yorumlamamız doğru değil ama gerçekten turnuvaya gidemeyecek bir durumda olduğundan bahsediyoruz. Umarım bu bir an önce ortadan kalkar çünkü takımın çok ihtiyacı olduğu bir oyuncu XANTARES. Tabii Major başarısızlığı sonrasında da kulüpte de işlerin nasıl gittiğini ilk olarak IEM Köln'de görebileceğiz. Yasin'e geldiğimizde önceki transfer videosunda biraz bahsetmiştim. Bence kontrat bulmayı hak eden bir performansı vardı ama çoğu takım bir şekilde transferlerini hazırladığı noktada xfl0ud belki bir süre daha boşta kalacaktı. O yüzden bence kendini tekrar göstermek adına bu çok iyi bir şans olacaktır. Tabii akıllarınıza şu soru geliyor: hangi pozisyonda oynayacak, ne yapacaklar diye. xfl0ud direkt XANTARES'in pozisyonunda oynayacaktır diye düşünüyorum. Yani 4 tane oyuncunun pozisyonunu veya sorumluluklarını değiştirip xfl0ud'un kendi rolüne geçmesi çok mümkün değil. Zaten geçici oyuncu dediğimiz olayda da genelde direkt o rol doldurulur. Heroic kariyerinden de önce yavaş yavaş xfl0ud agresif oynamaya başlamıştı. Eternal Fire zamanlarını hatırladığımızda daha böyle lurk oyuncusu, support oyuncusu, clutch oyuncusu şeklindeydi. Fakat hem Sangal'da agresifliği biraz daha arttı. Heroic'te de baya baya önden koşan bir oyuncu haline gelmişti. Bu noktada XANTARES'in entry veya second entry rolüne girmesinde bence çok büyük bir sırıtma olmayacaktır. Tabii ki çok farklı bir oyun, çok farklı bir yapı var ama hani bildiği kişiler, konuştuğu dil olduğu için Yasin'in hızlı bir şekilde uyum sağlayacağını düşünüyorum bu bootcamp'te. O yüzden agresif bir oyun, yine skorer bir xfl0ud karşımızda olabilir. Tabii takım nereye kadar ilerler, neler yapar, bunları biraz konuşmak afaki olacaktır. Zaten son major başarısızlığı sonrasında da belki bir şeyler değişiyordur. Bir de üzerine XANTARES'in değişikliğiyle birlikte tamamen soru işareti diyebiliriz.
Ama IEM Köln'de ben de sunacağım zaten size maçları. Neler yapabileceğini göreceğiz takımın. Aurora ile ilgili bir haber daha verelim. Aslında önceki videolarda size sık sık bahsetmiştim ve böyle bir ihtiyacın olduğunu anlatmıştım. Takımın teknik tarafının gelişmesi ve aynı zamanda mental veya performans koçlarının dahil olmasıyla birlikte gelişmeye devam etmek gerekiyor. Çünkü takım belli bir yerde tıkanmıştı. Benim değişiklik beklediğim konulardan bir tanesi mutlaka teknik ekip. Teknik ekip mutlaka geliştirmeli ve üzerine eklemeler yapılmalı. Bu hangi oranda yapılır bilmiyorum ama ben hala vloglarda en çok Mayer'in sabah 8'de kalkıp full analiz yaptığını görüyorum. Bence Mayer'in üzerindeki yük biraz daha alınmalı. Çünkü Mayer'in çoğu zaman maçta gerçekten konuşmaktan ve düşünmekten oynayamadığını düşünüyorum ben. Bu anlamda global bir takım, büyük bir ekonomik güç varken ben teknik ekibin çeşitlendirilmesini ve arttırılmasını bekliyorum. Belki de yabancı kaynaklarla beraber işte yabancı analistler olabilir, koçlar olabilir, performans koçları olabilir gibi. Bu noktada iki kişiyle anlaşıldı. Bir tanesi takımın analist pozisyonunda Gandhi. Gandhi'yi zaten hem CS dünyasından hem de Valorant dünyasından tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çok yakın süreye kadar profesyonel olarak da oyunculuk yaptı. Devamında bu bahsettiğim oyunlarda analistlik, koçluk da yaptı. Yani uzun süredir oyun dünyasının içerisinde olan biri ve içerideki herkesle birebir ilişkisi olan bir insan olarak da çok rahat bir şekilde uyum sağlayacağı bir yere doğru geçiş yaptı. Performans koçu noktasında da Sinagito ile anlaşıldı. Ben çok tanımıyordum açıkçası. Çünkü çok benim ilgilendiğim oyunlarda değilmiş. Sonrasında fark ettim. Daha çok LoL tarafında aktif olarak çalışan biri. Büyük ihtimalle önerildi veya bir görüşme gerçekleşti. Zaten kendisiyle ilgili de biraz araştırma yaptığımda hani bunun üzerine birçok yerde çalışma yaptığını gördüm. Aynı zamanda Aurora'nın X grubunda da yakın süre içerisinde hani CS2 ile ilgili çok fazla ilgim yok ama hani o tarafta sorunlar ne diye de sanırım bir paylaşım yapmış. Yani sonuç olarak eğitim dediğimiz şeyin belli metotları vardır. Bunun üzerinden yapılır. Bu konularda zaten kendini kanıtlamış geçişler, kaymalar yapılabilir. Umarım o tarafta da takıma önemli bir destek gelecek. Tabii ben aynı zamanda globalde bir genişleme olabileceğini düşünüyordum. Çünkü takımın hem ekonomik olarak hem de vizyon olarak zaten global bir yapıya sahip olduğu için buralara, bu rollere yabancı kişilerin de, profesyonel kişilerin de alabileceğini düşünmüştüm ama bilinen isimlerden ilerlenmiş gibi görünüyor. Sonuç olarak çok seslilik iyidir arkadaşlar. Konularında uzmanlığı üzerinden kişilerin yorumlarını, fikirlerini ortaya atması ve bunun ciddiye alınıp, değerlendirilip üzerine çalışmalar yapılması demek her zaman ileriye gidiş demektir. Sonuçta tek bir kişi ben her şeyi iyi biliyorum deme noktasına girdiğinde sorunlar çıkar. O yüzden ekipler bu kadar büyür, gelişir ve alt yardımcı rollerle birlikte işler büyümeye devam eder. O yüzden mutlaka pozitif katacak. Ama dediğim gibi ne kadar bu çalışmalar uygulanacak veya ne kadar üzerine gidilecek bunları şu an için tabii ki de konuşmak mümkün değil. Ama önümüzdeki haftalardaki, aylardaki maçlarda veya belki bu çalışmalarla ilgili paylaşılacak yeni içeriklerde nelere dikkat edildiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Sonuç olarak özetle ekiplerin genişlemesi iyidir. Seslerin daha çok farklı kafalardan çıkması iyidir ve bunların değerlendirilip de uygulanması gerekir. Ve burada Eternal Fire'a geçelim. Eternal Fire tarihinde ilk kez Türk bayrağı dışında başka bir bayrakla Hele TV'de yer alıyor.
Takımın ilk kurulduğu zamanlarda hatırlarsanız zaten konuşmuştum, değerlendirmiştim. İsa vardı kadroda takımı tamamlarken ve tek yabancı oyuncu da o zaman. O dönemlerden itibaren takımın da ilk kez bayrağının değiştiğini görüyoruz. Kısa süre öncesine kadar Sangal bünyesinde yer alan Mary, Beenox ve Masked üçlüsü Eternal Fire'a Calyx'le Imor'un yanına katıldı ve böylece core kadro Polonya kadrosu oldu. Aslında Eternal Fire'ın bu yeni kadrosunun kurulma aşamasından size biraz bahsetmiştim. Yani Calyx ve Imor takımın çekirdek oyuncuları olacak. Yanına gelecek üçlü duruma göre belirlenecek diye. Pasifik'ten katılan 3 oyuncu hem o dönem ESEA Advanced seviyesindeki başarılar için o puanları getiren oyunculardı. Hem de ondan sonraki süreçlerde bir durum değerlendirmesi yapılacaktı. Tabii Advanced sürecinde gelen başarısızlık devamında da diğer turnuvalarda az çok aynı seviyelerde kalmasıyla beraber yeni bir yapılanmaya gidiyorlar. Buradaki hedef biraz daha yukarı seviyedeki turnuvalarda oynayabilmek. Yine bu core kadronun getirdiği puanlarla birlikte. Şu an dünya 80 numaralarına kadar gelmiş bir kadrodan bahsediyoruz. Ve hep konuştuğumuz o CCT turnuvalarının seviyelerindeki turnuvalarla birlikte de Eternal Fire bir gelişim süreci arayacak. Tabii ben bu sürecin biraz geçici olacağını düşünüyorum. Yine benzer şekilde takım belli bir seviyelere gelecektir. Belli turnuvalar oynayacaktır ve gelişmeye devam edecektir. Sonra yine değişiklikler olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bu kadro çok başarılı olursa çalışmaya devam eder ama yine bence bir süre sonra Imor Calyx sabit kalmak koşuluyla beraber değişiklikler görebiliriz. Fakat şu an için takım yeni bir yola çıkıyor ve bu yolda da bakalım ne kadar iyi işler yapacaklar. Bunu beraber maçları sunarken size göreceğiz. Sangal tarafına geldiğimizde de onlar zaten çok uzun süre önce biliyorsunuz uluslararası kadroya geçiş yapmıştı. Ve şimdi yeniden bir yapılanmayla tüm kadroyu değiştiriyorlar. Oyuncuların zaten bazılarını Eternal Fire'a gönderdiler. Ve Aurora'ya geçen Türk kadrosundan önceki yani ex Aurora kadrosunda Sangal bünyesine kattı. Bunlar kim? Klex, Patsi, Norvi core kadrosu yani üçlüsüyle birlikte. Yanlarına zaten kısa süre önce oynayan yine takımdaki Danis APC olarak ve bir beşinci ile beraber yola devam edecekler. Beşinci şimdilik Kensi olarak turnuvalara katılınıyor. Hatta bu video çekerken size ESL Pro League'in kapalı elemeleri vardı ve orada bir mix kadroya çok çekişmeli bir şekilde geçen maç sonucunda elendiler. Eternal Fire'da konuştuğum sistemin birebir aynısı da Sangal için geçerli. Onlar da Klex, Pats ve Norvi core kadrosundan şu an dünya 55-56 numaralarını garantilemiş durumdalar ve oradan artık gelecek turnuva invite'ları, işte elemeler, o seviyeler gibi yerlerle birlikte de daha da yukarı çıkmaya çalışacaklar. Tabii onların tamamen kadrosu artık CIS'e dönmüş oldu. Yani bir Rus kadro var şu an, 5. de belli olduktan sonra daha net konuşuruz. Hedefler biraz daha yukarı. X-Float'ların, Jota'ların olduğu kadroyu Hero'ya gönderdikten sonra Sangal adına çok iyi geçmedi bu süreç. Denemeler yapıldı, farklı kadrolar denendi ama ortaya çıkan sonuç çok iç açıcı değildi. O yüzden bu kadro biraz daha önemli şeyler vaat ediyor. Yine onların maçlarını da yakından takip edip göreceğiz. Onun dışında şöyle hızlı hızlı diğer transferlere bir bakalım. Liquid kadrosunu korumaya tercih etti. Nef'in hatırlıyorsanız Major sonrası burada kalır mıyım hala bilemiyorum bu performansla gibi bazı negatif cümleleri vardı ama Liquid GM yaptığı açıklamada yola devam edeceklerini kadroyla beraber açıklamış. Fakat koç tarafında bir transfer var. Navi ile beraber Major şampiyonluğu görmüş analist Flashy, Macar isim, Liquid'in ana koçu pozisyonuna transfer oldu. Çok sağlam bir transfer hamlesi bu. Son 2 yıldır Navi ile beraber çalışıyordu. Daha 29 yaşında ama onunla ilgili duyduğum şeyler oldukça pozitif ve bence çok iyi bir fırsat geldi. Yani Liquid şunu düşünmüş herhalde, bizim kadromuzun malzemesi iyi ama teknik tarafta çok uzun süredir sorun yaşıyoruz deyip Flashy transfer etmişler. Bakalım Liquid neler yapacağı merakla bekliyoruz. Onlar çok ciddi bir düşüşteler çünkü. Bir iyileşmeye ihtiyaçları var. JKS geri döndü FlyQuest'e. Avustralyalı oyuncu biliyorsunuz Avrupa'ya doğru açılmaya karar verdikten sonra işte faze transferi geçici olarak, sonra G2, sonra Liquid derken uzun süredir farklı takımlarda aslında iyi de işler yapıyordu ama son benchlenmesinden sonra artık tekrar kendi ülkesine geri döndü ve FlyQuest'te tecrübeli oyuncu yer alacak. Tabii major turnuvaları gören, hani o slotu çok iyi kullanan bir takım Avustralya takımı FlyQuest ve yine JKS'i biz büyük ihtimalle uluslararası turnuvalarda üst seviyede göreceğiz. FlyQuest oradan çıkmaya başardığı sürece. Uzun süredir takımın formasını giyen Liaz'ın yerine de bu transfer olduğunu söyleyelim. Liaz hatırlıyorsanız en eski Avustralya kadrolarında yer alan isimlerden bir tanesiydi. Artık onun da benchlendiğini gördük. G2 ile beraber de ismi alınan Kaspersky NIP'ye transfer oldu kiralık olarak. NIP Aroz'da yolları ayrılıyor. NIP'yi çok fazla değerlendirdim. Yani o şampiyonluklardan artık çok uzaklar. Ortalığın tozunu attıran takımlar, oyuncular artık NIP'den çok fazla geçmiyor ve NIP yine Tier 2, Tier 3 arasında mücadele etmeye devam edecektir. Kaspersky bir Wonderkid. 18 yaşında çok yakından takip edilen bir oyuncu. Bakalım NIP'de belki biraz daha kendini gösterebilir. FaZe'e BROKY geri döndü. Bununla ilgili birçok paylaşım da yapmıştım zaten. Hani s1mple işinin çok olmayacağı belliydi. BROKY de ne olursa olsun 5 yıl önce FaZe'e katılan ve 4 kere top 20 görmüş, Major şampiyonluğu görmüş. Önemli bir AWP oyuncusu. Daha 24 yaşında. Çok erken başladığı için şu an hani neredeyse onu 30 falan diye düşünüyorsunuzdur. Çok erken sahneye çıktı. Büyük ihtimalle bir kafa izni verdiler. BROKY'den de daha iyi AWP'ci bulması zor FaZe'in. Böyle bir noktada sen bir dinlen geri gel şeklinde BROKY de tekrar grindlamaya başladı. Bakalım tabii FaZe'in performansı AWP'cisine bağlı. BROKY son dönemlerde çok fazla hata yapan ve çok fazla negatiflik saçan bir oyuncuydu takıma. Bir kafa izninden sonra işler nasıl gidecek bakacağız. Türk takımlarımızı konuşmuşken Fireflux'tan da biraz konuşalım. Fireflux'ta Skrank'la yollar ayrılmıştı. Skrank Big'e ana koç oldu. Onun Almanya tarafındaki bağlantılarını ve zaten kariyerini biliyorduk. Fakat Big gibi bir organizasyonun ana koçluğuna geçmesi oyunculuktan çok enteresan bir hamle oldu bence. Bakalım, merak ediyorum. Sonuç olarak IGL olan ve oyunun bu tarafına kafa yoran bir oyuncu olarak mutlaka koçluk pozisyonunda fayda sağlayacaktır ama ne kadar sağlayacak bunu birlikte göreceğiz. Fireflux'ta Skrank'ın ayrılması sonrası kadroyu dolduramadı şu an. Sensei gittikten sonra biliyorsunuz Dagi gelmişti ama şu an 5.leri yok. Hatta bugün bir turnuva maçları vardı online. HLTV'ye çıkan bir maçtı. Orada 5.leri olmadığı için maça çıkamadılar. Ya o projenin de yaklaşık 8-9 ay önce aslında sizin için sıkıntılarından bahsetmiştim. Yani yerinde saymaya başlanmış, hatta geriye doğru gidilmeye başlanmıştı.
Fakat maalesef gidilen yer artık iyice geriye doğru olmakta ve çok da bir çözüm göremiyorum ben. Tabi orada bazı önemli isimler var. Mesela Paz bundan sonra ne yapar bilmiyorum. Soulfly çok yetenekli bir oyuncu bence ama yani şu an başka yerlerde başka şeyler başarıyor olabilirdi gibi hissediyorum ben biraz. Bakalım Fireflux'ın da tercihlerini merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, önemli transferleri konuşmaya çalıştım. Bunun dışında hala ufak tefek bir şeyler var ama en çok merak ettikleriniz bunlar diye düşünüyorum. Zaten diğer konuları yayınlarda, videolarda yine konuşmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.